Allah şahidimdir. Arkamdan kimsenin gelmeyeceğini dahi bilsem, yine de tek başıma kafirin üzerine yürür, kanımın son damlasına kadar vuruşurum.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin ikinci sezon oyuncu kadrosu genişlemeye devam ediyor. Dizinin oyuncu kadrosuna son olarak bomba bir isim daha katıldı. Bomba ismi açıklamadan önce Alparslan Büyük Selçuklu dizisinin altmış birinci bölümde final yapacağını söyleyelim. Diziye katılan bomba isim Diriliş Ertuğrul dizisinin Ay Kızı Hande Subaşı oldu. Peki ya dizide hangi karaktere hayat verecek? Birinci sezonda izlediğimiz Gizem Karaca'nın hayat verdiği Evdokya karakterini canlandıracak. Evdokya karakteri son iki bölümün hikayesinde tekrardan bize olacak. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.